Hepinize günaydın arkadaşlar. Sonunda evimden vlog açabiliyorum uzun zaman sonra. Kendime şöyle bir kahvaltı hazırladım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bir yandan da tabii ki de Müge Anlı'yı izliyorum. Uzun zamandır izleyemiyordum. Onu izleyeceğim. Bayağı olaylar falan varmış. Bugün benim açımdan çok güzel bir gün. Kızımı görmeye gideceğim arkadaşlar. Şu anda 35 artı 5. gündeyiz. Yani 35. haftadan sonra her hafta kontrole gelmemi söylemişti doktor. NST'ye falan da bağlanacağım bu arada gittiğim zaman. Öyle. Şimdi güne başlayacağız. Önce bir kahvaltımı yapayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Artık şu biberonları, emzikleri, işte bu göğüs kalkanlarını ve süt pompasını sterilize etme zamanım geldi. Şimdi bunları böyle koydum. Bunları sterilize edeceğim. Nasıl edeceğim? Şöyle burada bir tane su koydum. Su kaynamak üzere. Ama ondan önce şöyle bir Baby Me'nin likit işte, emzik ve biberon temizleyicisini almıştım. Diyorum ki önce bunu da böyle bir sudan geçireyim. Ondan sonra kaynamış suya sokup çıkartayım. Daha sonra tekrardan durulamama gerek kalmaz diye düşünüyorum. Şimdi hemen bir kova ayarlayacağım. Kovanın içerisine bundan birazcık dökeceğim ve iyice yıkayacağım, durulayacağım. Sonra sıcak suya koyacağım. 5 dakika sonra da çıkartacağım ve kurumaya bırakacağım. Bu kadar. Başka da bir şey yapmayacağım. Şöyle bir emzik kabım var. Emziği direkt bunun içerisine atacağım sonradan. 2 tane emzik var ama tabii ki de ben bir tanesini götüreceğim. Şimdilik şu pembesini götürürüm. Bakalım tutacak mı? Ben emzik vermeyi düşünüyorum. Çünkü nefes mesela almamıştı. Seda çok zorlanıyor. Ben o yüzden emziği eğer <laughs> alırsa benimkisi emziğe alıştırmak istiyorum. Bu çok herkese göre değişiyor arkadaşlar. Kimisi kesinlikle verme diyor. Kimisi işte emzik kurtarıcıdır diyor. Ben vermek istiyorum <laughs> yani açıkçası. Herkesin kararına da saygı duyarım. Şimdi bir tane dediğim gibi leğen çıkartayım. Hemen şunları bir sudan geçireyim. Ondan sonra zaten suyum kaynamış olur. Orada da güzelce içerisine sokup çıkartırız ve sterilize olmuş olur inşallah. Şimdi bu şekilde yıkadım hepsini arkadaşlar. Böyle kurutmaya bıraktım. Daha suyum kaynamadı. Kaynamasını bekliyorum. Bu arada şöyle Ikea'dan almış olduğum bu nihaleyi koydum. Üzerine de bir tane bez koydum. Çıkardıktan sonra bunun üzerine koyacağım ve kendi hallerine bırakacağım. Kurumasını bekleyeceğim. Bu arada biberon falan alıyorum arkadaşlar ama inşallah gerek kalmaz. Daha önce bir kere böyle bir şey söylediğimde bir arkadaş bana böyle çok sert çıkışmıştı. İşte sen karşı mısın? İşte mamaya karşı mısın? İşte her şey anne sütü demek değildir falan. Yani dedim ki şimdi ben <laughs> yani gönlümden geçeni söylüyorum. Tabii ki de anne sütü vermek istiyorum çocuğuma ama mama olursa da dünyanın sonu değil yani. Yeter ki çocuğum sağlıklı olsun, sağlıklı beslenebilsin. Ama benim gönlümden geçen öncelikle anne sütü vermek. Ben yine de yanımda biberonumu götürüyorum. Ama hani böyle Bazı insanlar vardır ya böyle hani eleştiri yapmak için böyle daha çok üstlerine giderler. Öyle bir şeydi bence. Çünkü ben kimseye mama veren kişileri falan yadırgadığımdan söylemedim. Yani ben şimdi biberon alıyorum. Çocuğuma doğar doğmaz mama vereceğim desem mantıklı mı olur sizce? Mantıksız olur yani, benim düşüncem öyle. O yüzden de tabii ki de inşallah sütüm yeter. İnşallah anne sütüyle besleyebilirim çocuğumu. Ama eğer yetmezse, eğer bir sıkıntı olursa mama veririm yani. Hani karşı değilim bu durumlara. Onu da söyleyeyim, onu da belirteyim arkadaşlar. Yine yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü her <laughs> söylediğimizde bir yanlış anlaşılma yaşıyoruz. O yüzden de ben de üzülüyorum yani. Malum <laughs> hamilelikte de birazcık son zamanlarda insan daha çok takabiliyor kafasına böyle şeyleri. Şimdi suyum kaynayınca nasıl yaptığımı size orada da gösteririm. Şimdi suyum kaynadı arkadaşlar. Şöyle yapacağız. İçerisine atıp yani 5 dakika diyor ama bence 5 dakikaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten sıcak su hemen kendisi etkisini gösterir. Şimdi hızlı hızlı yapayım. Bu arada ezan okunuyor aziz Allah. Ondan sonra da işimiz bitsin. Evet, şimdi kaynattım. Bunları böyle koydum. Hemen kurudu zaten arkadaşlar. Sıcak suda yaptığım için. Böyle 5 dakika kurusun. Sonra bunların hepsini kapatacağım. Ondan sonra da poşete koyup hastane çantama koyacağım. Ben de şu olmaya başladı arkadaşlar böyle son zamanlara yaklaştıkça. Sanki böyle bazı şeyler yetişmeyecekmiş, bazı şeyler eksik kalacakmış. İşte ya o zaman ne yaparım falan gibi <laughs> düşünceler olmaya başladı. Çok önemli şeyler değil aslında ama ben böyle birazcık her şeyin tam olmasını seven bir yapım olduğu için o yüzden de böyle bir strese girdim. O yüzden böyle iyice sıkıntı olmaya <laughs> başladı bende. Sizde de oldu mu bu durum bilmiyorum. Doğumun sonlarına doğru işte ay şunu yapmadım daha, ay bunu yapmadım daha, işte nasıl yetişecek, nasıl olacak falan böyle bir strese girdim. Ama eminim ki yalnız değilimdir. <laughs> Eminim ki siz de yaşamışsınızdır bu durumu. Bana yorumlarda yazarsanız ben de birazcık rahatlarım inşallah. Şöyle biberonumu Tommy Tip markası tercih ettik. Böyle sıcak suya girince bile kızardı arkadaşlar. Bu mamanın sıcak olduğunu falan belli ediyor. Normalse burası mavi oluyor. Çok sıcaksa kırmızı oluyor. Siz ona göre işte mamanın sıcak mı soğuk mu onu bilebiliyorsunuz. Güzel bir şey bence. Bir de bu aparat yine aynı şekilde gaz önleyici aparat. Antikolik biberon diye geçiyor. Ne olur ne olmaz diye ben bunu tercih ettim. Bunu da Seda teyzemiz almıştı. Sağ olsun. Ben de Nefes'in biberonlarını almıştım hatırlarsanız. Böyle değiş tokuş ediyor gibi olduk biz Seda'yla. Ben de bunu isteyince o zaman tamam abla bunu alalım dedi. Biz ona Philips Avent'inkini almıştık. O hiç kullanmadı Nefes biberon tutmadığı için. O yüzden o nasıldır bilmiyorum.
Bir de arkadaşlar bu pusetimizin artık yıkanma zamanı geldi. Zaten hiç yıkamamıştık. Üzerinde de bayağı tozlar oluşmuş. Şimdi bütün parçalarını çıkartacağım, yıkayacağım. Ondan sonra temiz bir şekilde üzerine örtüsünü geçirip böyle bunu hazır bekleteceğim. Biliyorsunuz ki bebekleri bunsuz arabaya falan koyamıyorsunuz ve hastanelerde yasak diyebiliyorum. İlla ki pusetle çıkarmanızı istiyorlar. Şimdi sökeyim parçalarını, ondan sonra yıkayalım. İnşallah tekrardan yerleştirebilirim diye düşünüyorum. Bunun işi de bitmiş olsun. Artık son eksiklerimi iyice tamamlamam lazım. Bu arada bir şey daha göstereceğim size ama öncelikle bunu sökeyim, ondan sonra onları göstereyim. Şimdi iyice söktüm. Şu tentesini çıkarmayacağım arkadaşlar. Onu silerim ıslak mendille. Bu arabanın içerisinde böyle sileceğim. Şurada da çıkardığım parçalar var. Onları da makineye atacağım. Bu arada <laughs> pilates topum da meydanda arkadaşlar. Pilates yani zıplama hareketlerini falan yapıyorum. Böyle işte İstanbul'a geldiğimden beri. O yüzden o da böyle salonda duruyor. Bir de bunun yanına şimdi emzirme yastığı falan var. Onları da koyacağım. Kısa programda hemen bir yıkayayım bunları. Bir de şöyle baby nestlerim vardı. Puset içine koyulan yastık falan da vardı. Şimdi onları da ayarladım. Onları da hepsini bir makineye atacağım. Renkleri karışmaz diye düşünüyorum. Niye böyle atıyorum? Çünkü kısa programda yıkayacağım için. O yüzden de böyle atıyorum arkadaşlar. İnşallah <laughs> sıkıntı yaşamayız. Renk vereceğini düşünmüyorum zaten. Böyle şimdi hemen bunları da atayım. Havada sıcakken iyice hemen kurusunlar. Bunlar da hazır olsun. Artık hiçbir şeyim eksik kalsın istemiyorum. Daha önce de dediğim gibi. Kısa programda yıkayalım bunları. Zeynep hala geldiği zaman inşallah kuzenlerine böyle hediye vermek istiyorum. İşte Zeynep hala size hediye getirdi diye. Özgür için bu Nileo oyuncağı aldım. Ama kutusu biraz böyle yırtık geldi. Buna bir işte ayar çekmem lazım. Çok beğendim. O böyle büyük oyuncakları sevdiği için böyle bir şey aldım. Diğerleri daha gelmedi. Gelince onları da gösteririm. Bir de hediyeliklerimiz geldi arkadaşlar. Bunları da Atölye Ender sayfasına yaptırmıştık. Üzerinde böyle Zeynep Ala yazıyor. Bunlar magnet. Ben böyle renkli renkli olsun istedim. Bunları da inşallah dağıtacağız. Bunları da böyle kutulayıp <laughs> poşete koyup çantanın içine koyacağım. O yüzden böyle burada bekletiyorum ki hani gözümün önünde olsun, unutmayayım diye. Bir de içerisinde bunun şöyle bir yazı yazıyor. Adının geçtiği her yerde kuş uçsun, çiçek açsın, bahar koksun. Hoş geldin Zeynep Ala. Sağlıkla gelsin inşallah. Bunları da böyle hazırlıyorum. Şu oyuncağa bayıldım ama bu normalde ötüyormuş ama içerisinde pili yok galiba. Pil taktıktan sonra inşallah kızımız güzel güzel kullanır Özgür ablası.
Arkadaşlar ben şimdi giyindim. Bugün söylemiş miydim? Evet söyledim. Hastane kontrolümüz var. Oraya gideceğiz. Rıdvan'ın gelmesini bekliyorum. Rıdvan'ın da bugün aşısı vardı. O oraya gitti. Şimdi onun çıkmasını bekliyorum. Çıktıktan sonra beni alacak. Yalnız size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki annemin evinde kaktüslerim vardı. Annem onları sonra benimkileri bana getirmişti. Böyle balkonuma koymuştum. Size de gösterdim diye hatırlıyorum. Hiç açmayan kaktüsüm çiçek açmaya başladı ve ben o kadar mutluyum ki şu anda. Çünkü bana o kaktüs çalıştığım zaman bir tane hocam tarafından verilmişti. Pınar sen kaktüsleri çok seviyorsun. Sana bir kaktüs getireceğim. Çok güzel açıyor demişti. Ben de almıştım ama böyle 3 yıl sanırım 3-4 kaç yıl oldu? 3-3,5 yıldır hiç açmadı. Ben dedim ki herhalde açmıyor dedim. Hani hocam dedim galiba yanlış türünü getirmişti dedim ama açtı. Demek ki burayı daha çok sevdi. Bir de benim balkonum açık. Yağmur suyu falan da aldı. Büyük ihtimalle yağmur suyunu da sevdi diye düşünüyorum. Şimdi size onu göstereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle yerde duruyor. Şimdi ben onu alıp camın kenarına koyacağım. Böyle çiçekleri daha güzel görünsün diye. Bu arada elbisemi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum ama elbisem benim tanışmada giydiğim elbise. Onu giydim bugün. Böyle anılarım canlandı. Instagram'dan da takip edenler varsa orada da birkaç paylaşım yaptım. Şimdi kamerayı çevireyim. Şu kaktüsün çiçeklerini size bir göstereyim. Şu kaktüslerim çiçek açtı arkadaşlar. Böyle turuncu açıyormuş. Çok beğendim gerçekten. Ve üzerinde o kadar fazla var ki saymıştım. 7 tane falan vardı. Hatta şuralarda da var böyle açacak gibi ama bilmiyorum. İnşallah bunlar da açar böyle. Şurada da bir tanesi açmış ama kurumuş. Ona üzüldüm birazcık. Onu böyle kopartalım ki kötü olmasın. Böyle oldu. Çok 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 beğendim ve bunlar böyle coştular iyice burada arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bunu camın önüne koyacağım. Orada birazcık böyle hem çiçekleri daha güzel açsın hem de böyle biz de görmüş oluruz. Bizim de hoşumuza gider. Çok fazla sulamıyorum. En son 2 gün önce sulamıştım. Ama çok kuru tabii. Bilmiyorum şimdi çok sularsam da bu çiçeklere zarar verir mi ya da çiçek açınca daha mı çok sulamak lazım? Onu tam kestiremiyorum. Aranızda bilenler varsa yazarlarsa sevinirim. Böyle gerçekten mutlu oldum. Anneme de attım hatta, anne bak kaktüslerimiz açmış diye. Tamamen açınca tekrardan size gösteririm. Ben vazgeçtim, yine yerine koydum. Çünkü çok rüzgar esiyor. Bu camın önünde rüzgar onu etkilemez. Çünkü rüzgardan böyle çiçekler bayağı sallandı. O yüzden dedim ki hani kötü olmasın. O yüzden oraya koydum artık. Oradan bakarız. Burada da diğer kaktüslerim var böyle. Bu da normalde çiçek açıyor ama bunun çiçekleri daha yeni bitmişti. O yüzden de daha açmaz sanırım. Onun açmasına biraz daha zaman var. Aslında şu kuruyan yapraklarını temizlemem lazım. Onu da bir ara temizlerim inşallah. Daha güzel olur. Kendimi şöyle boydan da göstereyim arkadaşlar. Böyle oldum.
Ayağımda tabii ki de terlikler var. Artık ayakkabı asla giyemiyorum. Gidelim bakalım kızçemiz ne durumdaymış. Biz şimdi Rıdvan'la yoldayız, gidiyoruz. Bu arada Rıdvan aşıdan hiçbir şey anlamamış. Diyor ki ben de diyorum ki diyor hani iğneyi vursunlar diye bekliyorum diyor. Vurdunuz mu demiş. <laughs> O da demiş ki vurdum demiş.
Acımadı ki, acımadı
Acımadı ki. <laughs> Acımamış yani, iyi oldu, acımadı. İnşallah bir yan etkisi de olmaz. Bazen yan etkisi oluyormuş ama olsa olurdu herhalde şimdiye kadar, bilmiyorum. Neyse geldik sayılır. Böyle yine orman yolundan gidiyoruz. Rıdvan'la böyle hayaller kuruyoruz. Burada bir evimiz olsaydı, işte ekip bitseydik hem işte iş yerine falan da yakın diye. Böyle konuşa konuşa muhabbet ede ede geldik sayılır zaten. Bakalım kızçemiz ne durumdaymış. Ve biz geldik. Bu arada MC Hospital'a geliyorum. Doktorumun adı da Pınar Gökova. Çok soranlar oluyor. Ona da bir açıklık getirmiş olayım böylece. Evet arkadaşlar, hastaneden geldikten sonra videoya devam edemedim. Gerçekten çok sıcak ve bu sıcaklar beni çok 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 etkiliyor. Yani inanamazsınız. Ne yapacağım, nasıl günler geçecek bilmiyorum. Ve malum yürüyüş yapmam lazım, merdiven çıkmam lazım. Yürüyorum aslında. Merdivende çıkıyorum ama böyle iyice bunalıyorum yani çok kötü oluyorum. Nefes falan alamıyorum artık. O derece sıcak. Allah yar ve yardımcımız olsun. Şu anda bile <laughs> mahvolmuş durumdayım. <clears throat> Her neyse. Doktora gittik. Muayenemiz olduk. Her şey yolunda çok şükür. Bebişimizin sağlığı da yerinde. Sadece kilosu birazcık fazla çıktı. Normal doğum istediğim için de hani biraz daha yani hani bebeğe kilo yapabilecek şeyleri yemezsen daha iyi olur. Senin için doğum daha kolay olur dedi. Ama mesela Seda diyor ki abla diyor nefes diyor 4 kiloya yakın çıkıyordu ama doğunca 3 kilo 350 gram doğdu diyor. Hani sen ona bakma diyor, tam anlamıyla çıkmaz, sen yine dikkat et ama diyor çok da hani kafanı takacak bir durum değil diyor. Çok üst seviyede çıkmadı. 100 gram fazla çıktı. O da bu zamana kadar hep normaldi. Bu haftalardan sonra birazcık fazla çıkabiliyormuş. Hani ultrasonda yanılgılar olabiliyormuş. Haftaya çarşamba günü tekrar kontrolümüz var. Dediğim gibi artık her hafta kontrolümüz var. Öyle. İnşallah hayırlısıyla gelir. İnşallah zamanında gelir. Planlanan doğum tarihi 27 Temmuz.
27-28 Temmuz yani. Bayramdan sonra oluyor. Bayram bitiyor. O hafta çarşamba gününe denk geliyor. Ama tabii hani bebeğin artık kendi bileceği bir iş. 37. haftadan sonra istediği her an gelebilir sonuçta. Zamanı doldurmuş oluyor. Haftaya çarşambada tam 37. haftamız bitiyor. 38. haftadan gün alıyoruz. Ben sadece kurbana denk gelmesini istiyorum. Ailelerimiz falan yok. Bir de doktorumuz da izne çıkacakmış. Onu da birazcık kafaya taktı. Hani nasıl olur, ne olur, ne biter diye. Ama tabii ki bebek ne zaman isterse sağlıklı bir şekilde dünyaya gelsin de hiç problem değil. Yani her şey olur biter diye düşünüyorum. O yüzden çok da problem değil. Artık videoyu da burada kapatayım. İzlediğiniz için de teşekkür ederim sizlere. Sıcaklarda çok fazla video çekemiyorum. Ama ara ara doğuma kadar en azından çekebildiğim kadar çekip sizleri böyle merakta bırakmayacağım inşallah. Bir aksilik olmazsa. Beğendiyseniz beğeninizi beklerim. Önerileriniz varsa önerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.